Umarım 47 yaşında benim bağırsağım böyle olmaz. Evet, başlayalım. Birinci transvers. İmdat! İmdat, monitöre sıkıştım, kurtarın beni! Aa, tabip! Doktor şu anda meşgulüm. Kusura bakma, zamanı değil.
Doktor, hastamın rutin kalp kateterizasyonu sırasında kalbi durdu.
İnsan hatası o.
Değil.
Elektriksel dengesizlik.
Hayır, işlem öncesinde EKG'si normaldi, senkop yoktu.
Ha, iskemi.
Dolapdere ST segment değişikliği yok dedi.
Tamam işte insan hatası.
Değil diyorum doktor be. Oho, insan hatası değil.
İnsan hatası o. Ama sen insan hatası olmasını istemiyorsun. Neden? Çünkü faturayı Mehmet Ali'ye kesmek durumundasın. Ama sen Mehmet Ali'yi elinde tutmak için Emre'yi işten çıkardın. Durumlar karışık, çok iyi anlıyorum seni.
Doktor, itiraf et. Monitöre döndün değil mi? Göremiyorum seni. İnsan hatası semptomlarını açıklamaz.
Ya, semptomlar derken kalbin durmasını mı kastediyorsun, anlamadım.
Sırt ağrısını kastediyorum, ayak ağrısını kastediyorum.
Aha, şuraya da basarım sana.
Efendime söyleyeyim.
Ya doktor Allah aşkına çok meşgulüm gerçekten ya. Senin ekibin yok mu? Git onlarla tartış. Gidip Zeynep'le Mehmet Ali'ye sorsana.
Kalp masajı yapıyor onlar. Meşguller.
Ya işte görüyor musun bak Emre'yi kovmayacaktın. Nasıl değişiklik, eğlenceli değil mi?
Hocam ben alayım mı artık?
Hocadan haber var mı?
Arıyorlar hocam, telefonu kapalı.
Al. Bypass yapmamız lazım.
Biraz daha bekleyelim.
Kalbim durdu hocam.
Sen ne geziyorsun burada?
Hastanın kalbi mi durdu hocam?
Sana ne? Sen çalışıyor musun burada, soruyorsun hastanın kalbine? İşine bak sen. Dedim ya bir kere işine bak diye, hadi.
Tadilata girmişsiniz.
İzin alamadım senden, kusura bakma. Sen gidince bir değişiklik yapayım dedim. Tadilata girdim, evet. Beğendin mi? Daha bitmedi.
Ama ben gidemedim hocam. Ben niye gitmedim biliyor musunuz hocam? İçim el vermedi. Vakayı yarım bırakmak istemedim.
Nişantaşı. Sen var ya sen.
Delikanlı çocuksun. Biliyordum. Gerçek bir hekimsin sen. Al geçir şunu. Geçir sırtına. Unut gitsin, kovulma olma yok. Ben saçmaladım. Öyle düşün. Tamam mı?
O zaman saksı zamanı hocam.
Çak. Ver bakalım. Saksı zamanı. Evet, saksı zamanı. Hadi kurtaralım şu kadını. Kalbi durmuş, evet.
Sorun damarlarda olabilir mi?
Kardiyak arrest damarlarda olabilir mi? Damarlar. Olabilir mi? Olamaz. Neden? Anjiyoda görünürdü. Başka gelsin hadi.
Ya aort damarı yırtıldıysa?
Aort. Aort olabilir mi? Olamaz. Tomografide gözükürdü. Gelsin bir daha hadi.
Sinüs.
Sinüs. Sinüs olabilir mi? Olamaz. Neden olamaz? Sinüs EKG'de görünürdü.
Peki hocam yaşadıkları coğrafyada kadınlar güzel görünmek için güzel avratı da içerlermiş. Hatta bunu bana siz söylemiştiniz. Olabilir mi?
Sen ama aklın fikrin kadınlar ha. Ha, bak unutmuyorsun değil mi? Söylediğim şeyi unutmuyorsun. Kadınlarla ilgili olunca unutmuyorsun. Başka bir şey olsa buradan girer buradan çıkar. Olamaz. Öyle olsa başka şeyler de olurdu. Yeterli değil. Hadi gelsin. Devam.
Peki hocam.
Heh.
İnsan hatası olabilir mi?
İnsan hatası olamaz.
Neden olamaz? Mehmet Ali yaptığı için mi olamaz?
Çünkü Dolapdere dedi ki, eminim hocam dedi, öyle bir şey yapmadım dedi.
Siz bundan emin misiniz?
Nişantaşı. Ne oluyor? Ha? Tekrar çıkarmak mı istiyorsun önlüğü? Bağırma, sesini yükseltme. Neden bahsediyoruz? Hastanın kalbinden bahsediyoruz. Neden durdu bu kalp? Geri dön, saksı zamanı, hadi.
Beni neden kovdunuz hocam? Mehmet Ali'ye yaranmak için mi? Onun gözünü korkutabilmek için mi kovdunuz beni?
Nişantaşı. Kovduysam kovdum. Geri aldım işte, giydim mi önlüğü?
Siz beni yarı yolda bıraktınız hocam. Siz beni yarı yolda bıraktınız. Ben sizi idolüm bellemiştim.
Ateş hocam. Ateş hocam hemen gelmeniz lazım.
Ama siz benim babamın öldüğünü biliyorsunuz. Benim ailevi sıkıntılarım olduğunu biliyorsunuz.
Ateş hocam gelmeniz lazım hemen. Ateş hocam.
Babanla ne alakası var? Kadının kalbinin babanla ne var?
Hocam gelmeniz lazım.
Ne var açsana içine? Ne var?
Beni neden kovdunuz hocam? Benim daha öğrenecek çok şeyim vardı.
Lütfen.
Ama siz beni yarı yolda bıraktınız. Bana bunu neden yaptınız hocam? Bana bunu neden yaptınız hocam?
Kes sesini Nişantaşı, kanı takip et, kanı!
Beni neden kovdunuz hocam?
Kanı takip edersen kalbin neden durduğunu bilir.
Beni neden yarı yolda bıraktınız? Hocam benim daha öğrenecek çok şeyim vardı. Beni ne hakla kovamazsınız hocam?
İşte burada.
Size ihtiyacım var.
İşte. İşte.
Bana neden bunu yaptınız hocam?
Nişantaşı bırak, önemli değil.
Bana bunu yapmaya hakkınız yoktu hocam. Beni yarı yolda bırakmaya hakkınız yoktu.
Kanı takip et Nişantaşı, kanı takip et.
Hocam,
Bulduk. Olayı çözdük.
Uyan hocam.
Senin sayende Nişantaşı şerefine çözdük olayı.
Uyan hocam.
Hocam.
Uyan.
<laughs> İşte burada.
Kadın seni bekliyor. Kadını kurtar hocam.
İşte burada.
Uyan hocam.
Hocam. Burada.
Uyan.
Hocam kusura bakmayın. Hemen gelmeniz lazım. Herkes sizi arıyor. Hastanın kalbi hala çalışmadı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.